Değerli takipçilerim, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bugün Beyşehir'den size merhaba diyorum. Kızımın oturduğu apartmanın önündeyim. Şöyle orayı da göstereceğim ama şimdi çıkışta göstereyim. Arkadaşlar, bu apartmanın bahçesinde de böyle ağaç, kiraz ağacı çok güzel çiçek açmış. Burada mevsim tam ilkbahar. Değerli takipçilerim, kızım bu apartmanın üçüncü katında kalıyor. Kendi evi. Artık bir Beyşehirli oldu. Beyşehir'i de çok seviyor o. Ben şöyle bir, karşıda da bir inşaat yapılıyor. Sizinle şöyle bir parka doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Hem de yürürken de çevreden görüntüler vereceğim. Böyle değerli arkadaşlarım. Cıvıl cıvıl kuş sesleri. Merhaba.
Merhaba ablam, nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Yeni mi geldi?
Ha, yeni geldim.
Ay, hoş geldin.
Şeymalar bayrama gelmişlerdi. Onlarla birlikte geldim. Bir on beş gün kalacağım. Döneceğim evime.
İyi olmuş, çok iyi olmuş.
Sen de iyisin. Çocuklar büyüyorlar.
İyi, okula götürürüm oğlanları.
Tamam oldu. İyi dersler, başarılar, başarılar.
Hadi sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı günler olsun. Hayırlı mı?
Bizimki de gitti sabah. Servis aldı. Akşama dönecek. Ben varım diye bugün gitmek de istemiyordu ama.
Ay, seni çok sever ya.
<laughs> Vallahi dedim git oğlum. <laughs> Bunun küçüğün ismi neydi?
Bu Yiğit Eymen.
Ha, Yiğit Eymen şimdi ana sınıfına gidiyor değil mi?
Aynen aynen. Büyük, büyük işte ikinci sınıfa gider.
Hadi bak. Evet.
Öyle işte bizde de.
Vallahi sen de bir koşturmaca devam ediyor işte okul.
Aynen. Yalnız koyamıyorum. Kendim götürüp getiriyorum ya.
Tabii tabii iyi ediyorsun sen.
Aynen, bir koşturmaca var yani.
E bizimkiler de kendileri bırakıp getiriyorlar da illa arkadaşlarım servise biniyor. Ben de servise bineceğim diye tutturmuş. Onun için biz servisle gönderdik.
Ama çok iyi bak, yol aldı sizinki de bayağı. Çünkü şey, ilk zamanlar hiç istemiyordu ya, hiç kimse arkadaşmak senden ayrılmıyordu ya.
Evet, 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 evet.
Çok iyi oldu.
Ya şimdi okuldan ayrılmak istemiyor. Bir de çok güzel şeyler öğrettiler. Yavrum biraz öksürük gibi herhalde.
Ya iyi olmuş, iyi olmuş. Havaya bakalım, gezmişsin.
<laughs> Oldu canım, hadi görüşürüz.
Hadi ablam, hayırlı günler olsun.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Allah zihin açıklığı versin çocuğuna da.
Allah razı olsun.
E, yolun ortasında da iki tane köpek uzanmışlar, mışıl mışıl. Birisi uyuyor, birisi de bir gölge arıyor herhalde. Burası da böyle Beyşehir'in tavuk satan güzel bir firma, Beygülüm diye geçiyor. Mis gibi tavukları da. Ay, Minnoş merhaba. Sen sıcakladın mı? Evet değerli arkadaşlarım. Hep Metem'le gidip geldiğim yol, park, şu karşı parkta hep Metem'i oynatırdım. Güzel de bir rüzgar esiyor. Mis gibi açmış bir lale. Böyle burada da şeylerin dibine laleler dikmişler. Yoldaki ağaçların dibine. Şöyle arkadaşlarım, yine bir sağ sol yaptıktan sonra şu karşıda kale kapısı var. Ben orada hep <laughs> madımak ve pancar topluyordum. Bir bakacağım madımaklarım olmuş mu? Tabii iki tane tatlı çocuk da gülerek geliyor. Ee, bu arada benim o madımaklarım çok güzel olmuş. Değerli arkadaşlarım, ben biraz burada madımak toplayacağım. Tripodumu şöyle kuracağım. Görebildiyseniz. Değerli takipçilerim, şöyle ben madımakları göstereyim. Bir güzel böyle biçilmelik olmuş. Ben her sene burada <laughs> top. Şimdi yine madımaklarımdan biraz toplayacağım arkadaşlar ve yine buluşacağız. Değerli arkadaşlarım, bakar mısınız? Benim madımaklarım yonca gibi hepsi büyümüşler. Bunlar beni de çok mutlu ettiler. Şimdi buraya oturup <laughs> bu madımakların hepsini biçerek poşetime dolduracağım. Oh oh oh. Bakın arkadaşlar, bunlar doğal harika madımaklar.
Değerli arkadaşlarım, ben buraya oturdum. Şöyle buraya da bir traktör vagonu eğiliyorlar. Kışın herhalde eğilecek yer bulamadıkları için. Oh, mis gibi mis. Vallahi bunları toplarken ben çok mutlu oluyorum. Arkadaşlar şöyle biçiyorum. Eve gidince bunu temizleyeceğim. Diğer otlarını alaraktan. Oh. Bizim bu Tokat'ta falan memlekette o kadar kıymetli ki. Ama burada bilmiyorlar arkadaşlar. Bunlar madımağın pişirmesinde biraz zahmetli tabii madımağı yapmak. Çok küçük doğrayacaksın ve uzun pişecek bu. Kenarı sırlanana kadar pişmesi gerekiyor. Ben tabii madımağı pişirmeyi de size göstereceğim arkadaşlar. Ben bu madımaklarımı toplaya durayım arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, o kadar çok ki bugün bayağı biçtim. Poşetim doldu. Şimdi şuralara bakarsanız göreceksiniz ve gelip bunların hepsini de <laughs> toplayacağım. Bu da arkadaşlar saz gibi kırmızı köklüler. Şimdi de bunları biçeceğim. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu şeylerden bir yığın topladım. İşte bazı yörelerde tekecan diyorlar. Yani bizde tekel diyorlar. Şöyle herhalde gösterebiliyorum değerli arkadaşlarım. Bayağı bir topladım. Çantamı da bayağı madımakla doldurdum. Ve bugün ancak bu kadar temizleyip yapabilirim. Kızım bu tekelleri yıkayıp tuza batırıp yemeyi ben de seviyorum. O da seviyor. Kahvaltıda da yiyoruz. Değerli arkadaşlarım, bugün <laughs> buradan parkın hemen <laughs> kenarından size merhaba dedim. Ve buraya da oturup bu otlarımı otlarımı bir güzel yerleştirip çantama Eve döneceğim. Daha sonra temizleme aşamasını size göstereceğim. Tabii ben birkaç gün gelip bu madımaktan toplayacağım arkadaşlar. Dolaba, dondurucuya da koyuyoruz. Yiyoruz. Değerli seyircilerim, ben bu madımakları görünce çok mutlu oldum. Umarım inşallah size de göstermişimdir. Beni beğenip bana like atarsanız çok sevinirim. E, yurt içinden yurt dışından beni izleyen çok değerli takipçilerim, hepinize saygılar, sevgiler. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.